Bugün burada Torunumu Beklerken projesi kapsamında yer aldım ee, ve e, büyük anneler ve büyük babalar birlikte keyifli bir e, eğitim gerçekleştirdik. Bu projenin hayata konulması oldukça önemli. Özellikle günümüzde çalışan anne ve babalara en büyük destekçi olacak büyük anne ve büyük babalara bu şekilde eğitimler verilmesi çocukların gelişimleri açısından çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Çok güzel bir duygu, çok güzel eğlendik. Çok güzel bilgiler edindik. Nasıl davranmamız gerektiğini öğrendik. Gerçi bir torunum var, beş yaşında. Onunla zaten güzel zaman geçiriyoruz. Şimdi eksiklerimi tamamlamak için geldim. İkinci torunum olacak.
Tek kelimeyle mükemmel. Ve şunu söylemek gerekirse gerçekten Kadıköy'de oturan e, vatandaşlar bu açıdan çok e, şanslı.